Halkların Demokratik Partisi grubu adına Batman Milletvekili Sayın Necdet İpekyüz. Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, tekrar bir torba yasa. Genel üzerinde de arkadaşlarımız konuştuğunda torba yasadan söz etmişlerdi. Ve tekrar geldiğimiz aşamada içinde dokuz tane farklı şey maddeyi kapsıyordu. Şimdi bir tanesi kaldırıldı. Diğerleri üzerine arkadaşlarımız görüştü ve görüşmeye devam edecekler. İşin doğrusu üç gündür bu ikinci bölüm üzerine hazırlık yapıyordum. Ve buraya gelene kadar iki tanesi geri çekildi. Bu çok olumlu bir şey, geri çekilmesi. Ama nereden nereye geldiğimizi ben paylaşmak istiyorum. Bir, bu torba yasaların gerçekten değişmesi lazım. Bakın yirmi yedinci dönemdeyiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin birinci dönemi ve şurada bir tablo ve yasama yıllarına göre yirmi ikinci dönem, beş yıl yirmi ikinci dönemde parlamenterlik yapmışlar. Sadece iki tane torba yasa çıkmış. yirmi üçüncü dönemde on bir, yirmi dördüncü dönemde yirmi bir, yirmi beş ve yirmi altı anımsarsınız erken seçim vardı. yirmi üç tane. Peki yeni sistem denilen neydi? Parlamento daha iyi çalışacak, daha güçlü çalışacak, komisyonlar daha iyi çalışacak. Ve çıkan kırk üç tane. Bu aslında meclisi bypass etmek. Ve bir taraftan Cumhurbaşkanlığının çıkarttığı kararnamelere hiç girmiyor. Peki komisyonlar nasıl çalışıyor? Torba yasalar nasıl çalışıyor? Bakın biz burada konuştuk. Sayın Komisyon Başkanımız şimdi yok burada. Bakan Yardımcısı da. Arkadaşlarımız bilir. Üç tane siyasi parti, muhalefet partisi dedi ki dokuzuncu, onuncu maddeyi geri çekelim. Ve ayrı ayrı önerge verdik. Ve iktidarın parmaklarıyla hayır gelecek denildi. Niçin dedik? Ya Plan Bütçe Komisyonu'na gelen Sayın Cevdet Yılmaz Adalet Komisyonu'na gönderiyor. Diyor ki bunu inceleyin. Bakın Türkiye'de cezaevleri değil dinleme, hak ihlallerinden kan ağlıyor. Yani bize her gün başvuru var. Batman'dan, Siirt'ten, Mardin'den, Antalya'dan, Mersin'den, Türkiye'nin birçok yerinden bize başvuru var. Daha ben Cuma günü sevgili Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı, eş başkanım Selçuk Mızraklı'yı bir arkadaşımızla ziyaret ettim. Eşi ziyarete gidememişti. Niçin? Evi Diyarbakır'da, kendisi Bünyan'da.
Ve akşam dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var. Eşine sabah dokuz buçukta görüşme talep edilmiş. Yola çıktıklarında geri çeviriyorlar. Diyorlar ki gidemezsiniz. Cezaevlerinde bir yığın hak ihlalleri var. Radyosundan, okumasından, birçok şeyinden. Ve sistematik herkese tecrit uygulanmışken bu yasanın geri çekilip bütün cezaevlerinin sorunlarını konuşması anlamlı olacaktır. Bunun dikkate alınması lazım. Bir diğeri, ya on birinci madde vardı, o geri çekildi. Tekrar kanun teklifini veren Sayın Nilgün Hanım ve arkadaşları tarafından üç tane komisyon üyesi dediler geri çekelim. Gerekçe yok. Gerekçe nedir? on birinci maddenin geri çekilmesi. Niçin geldi, niçin geri çekildi? Hiçbir açıklama yok. Böyle bir keyfiyete dönüşüyor. Ve bu aşamada meclis saygınlığını yitirirse hiçbir anlamı kalmaz. Zaten demokratik kitle örgütleri gelmiyor, sivil toplum örgütleri gelmiyor. Bunu geliştirmemiz lazım. Şimdi gelelim on birinci maddeden başlayalım. Bu bölümdeki ele alacağımız konulardan bir tanesi. on birinci maddede daha çok sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kurumu hakkında analık ve hastalıkla ilgili on günlük rapor alındığında veya farklı rapor alındığında işçilerin alabilecekleri ücretlerle ilgili. Arkadaşlar on günlük bir rapor alındığında, ben hekimim, sekiz günü ödeniyor ve hesaplanıyor. Bugüne kadar nasıl yapılıyordu? üç aylık ortalama maaşı alınıyordu. O üç aylık maaştan dolayı sekiz günlük bir hesap yapılıyordu. Şimdi ne deniyor? on iki aylık hesaplayacağız. Yani şu anda biz Nisan ayındayız. on iki aya giderseniz siz geçmiş yılın maaşlarına gideceksiniz. Asgari ücreti arttırmıştınız. Onu da hesapladığınızda işçi yine mağdur olacak, daha az para alacak. Peki niye bunu yapıyoruz? Sorduk. Suistimal var, dolandırıcılık var, yolsuzluk var. İyi de dolandırıcılık yapanlar, yolsuzluk yapanlarla müdahale etmeyeceksiniz. Mücadele etmeyeceksiniz. Onların hakkında işlem yapmayacaksınız. İşçiyi mi mağdur edeceksiniz? Bu ülkede dolandırıcılık yapmayı özendirecek misiniz? Önemli olan dolandırıcılarla mücadele etmek, büyük bir çoğunluğu korumak. Burada böyle bir uygulama yok. Ve ne deniyor? Yurttaşların talebi dikkate alınıyor. Aslında hiç de yurttaşların talebi dikkate alınmıyor. Bir diğer konu tarım. Burada vergilerle ilgili arkadaşlarımız konuştu zaten, dile getirdi. Tarım arkadaşlar şu anda pandemiyle beraber dünyada gerek iklim meselesi ve pandemiyle beraber tarım geleceğin en önemli sektörü. Ve insanlar şimdiden geleceğin gıdası konusunda ne yapabiliriz'i düşünüyorlar. Peki Türkiye'de durum ne? Ya tarımın her sektöründe, her aşamasında insanlara ulaştığımızda İtiraz ediyorlar, çok öfkeliler. Biz iş aş buluşmalarıyla ya Van'a gittik, Van'daki köylü çiftçi perişan, arıcısı perişan. Diyarbakır'a gittik, perişan. Haymana'ya gittik, itiraz ediyorlar. Hopa'ya gittik, çay üreticisi perişan. Mersin Tarsus'a gittik, perişan. Diyor ki ürünümüzü tarlada bırakacağız. İzmir Torbalı'ya gittik, perişan. Ben nitekim geçen hafta İzmir Torbalı'da yaşamına son veren bir çiftçi oldu. Ve ne geldik? Şimdi çiftçilerin toplam borcuna bakıyoruz. Yaklaşık iki yüz milyar. Nedir? Tarım kredi kooperatiflerine yaklaşık dokuz milyarlık bir borç var. Kamu ve özel bankalara yaklaşık yüz otuz beş milyar. Ve piyasaya, tefecilere bizim görüştüğümüz insanlardan bir belli bir borç miktarı var. iki yüz milyara yakın borç var. Peki burada sabahtan beri bir haftadır çiftçiye müjde yapılandırma yapıyoruz. Yapılandırma yapmıyorsunuz. iki yüz milyar borç ve bu dönem Tarım Kredi Kooperatifi yöneticileri de burada. Sadece yirmi bir bin çiftçiye yaklaşık iki yüz milyarlık bir düzeltme yapıyorsunuz. iki yüz milyonluk pardon, milyonluk, bakın ben milyar diyorum, iki yüz milyonluk düzeltme. Ya sizin yaptığınız iki yıl önce soğan depolarını basıyordunuz, patates depolarını basıyordunuz terörist diye. Şu anda insanlara patates soğan dağıtılıyor. Ve utanmadan bürokratlar, insanlar kravatları yanlarında, kıyafetleri yanında böyle bir kürsüyle, torbayla, soğanla açıklama yapıyorlar. Bu hepimiz için utanç verici. on dokuz yılda yiğidi soğana muhtaç eden bir yönetime insanlar itiraz ederler. Ya Mahsuni Şerif diyordu, doya doya doymadınız, yiğidi muhtaç ettiniz kuru soğana. Söylesem mi söylemesem mi? Gerçekten artık söylemeye gerek yok. Bu alenen ortada. Her aşamada çiftçi perişan. Üretirken perişan. Mazot alamıyor. Elektrik zaten bir alem. Tohum alamıyor, gübre alamıyor, ilaç alamıyor, dövize endeksi ve siz borcu borçla kapatmayı öneriyorsunuz. Borcu borçla kapatan kesime diyorsunuz yapılandıracağız. Yapılandırma dedikleri ne arkadaşlar? Yüzde on sekiz faiz. Yüzde on sekiz ve yüzde diyor ki altısını karşılayacaklar. Yüzde on ikisini biz karşılayacağız. Gelin silelim. Nasıl? Silelim dediğimizde itirazlar yükseliyor. Arkadaşlar havaalanlarıyla ilgili Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir karar çıktı. Neydi? Pandemi nedeniyle yolcu gidişleri, gelişleri azaldıkları için, kira veremeyecekleri için bir milyar kırk beş milyon euro iki bin yirmi yılı için dokuz ayda süreçte silindi.
Ve iki bin yirmi bir yirmi iki için Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, karar şeyi de burada, yüzde elli düşürüldü. Ya siz çiftçinin iki yüz milyonuna insanlara soğan, patates dağıtacağınıza gelin bunu bütün topluma verin. Madem kira diyordunuz, kira diyordunuz, esnafa şu kadar vereceğiz. Verseydiniz, kısa çalışma ödeneği diyordunuz, verseydiniz. Siz beş firma, beş beş dediğimiz onların oluşturduğu konsorsiyuma ve havaalanı şirketlerine, ki orada bizim garantili hepimizin cebinden çıkan parayı da kattığımızda tümüyle bir rezalet ve hepimiz için bir utanç. Bu utançla biz baş etmeliyiz. Neden? Arkadaşlar, yapılandırma dediğiniz faiz, faiz, faiz. Çiftçi artık borcunu borçla ödüyor ve giderek bir çıkmaza gelişiyor. Ve bu pandemiyle beraber gelecekte küçük çiftçiler artık kente göç edecek, beraberinde işsizlik de daha da artmış olacak. Bir diğeri arkadaşlar, geldiğimiz aşamada öyle bir işlem yaptık ki birinci maddede de konuştuk. Bir yığın para her tarafa dağıtılırken, bakın Ramazan ayındayız, işte meclis de ona göre çalışıyor ve insanlar iftar saatlerinde gidiyorlar. Kimileri iftar ziyaretleri yapıyor, beraber yemek yiyorlar ve hep bu dönemin en önemli özelliği yardımlaşma diyoruz, dayanışma diyoruz. kırk yedi lirayı elli liraya çıkartıyorlar. üç lira. üç Türk lirası. Bunları yapacağımıza gelin vatandaşa verelim. Soğan dağıtacağımıza, patates dağıtacağımıza kısa çalışma ödeneğine devam edelim. Devam edelim. Gelin asgari ücretten vergi almayalım. Asgari ücretten vergi almayalım, gelir vergisini almayalım. Burada hepimizi ziyaret ettiler. Sizler dahil olmak.
Toparlayın.
Sendikalar gelip ziyaret ettiler. Dediler ki on milyondan fazla asgari ücretli var. Açlıkla baş başalar. Gelin vergiden muaf edelim. Bunlarla da ilgili düzenleme yapılmadı ve başkalarına milyarlar kalemlerle silimler yapılırken bu görülmüyor. Gelin kısa çalışma ödeneğini uzatalım dedim. Esnafa sahip çıkalım. O kadar esnaf diyorsunuz, esnaf diyorsunuz. Bizim gezdiğimiz iş aş buluşmalarında inanın esnaf artık bizle beraber ya siz Halkların Demokratik Partisi olarak yürüyün peşinizden geliyoruz. Yeter artık öfkemizi kollayamıyoruz diyorlar. Ve bizle buluştuklarında gerçekten onları dinlediğimizde sizin niçin esnafla buluşamadığınızı, insanlarla yan yana gelmediğinizi görmüş oluyoruz. Vergiye gelince arkadaşlar ilk günden beri biz diyoruz ki çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alın. Asgari ücretli işçi de öyle diyoruz. Bakın dünya şu anda servet vergisini tartışıyor. Türkiye servete servet katıyor, zengini zengin ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.